Geldi.
Shut the fuck up! Hey, you shut up!
Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Eğer bu ilk maçsa hemen olayı anlatayım. Vassa var takımda, Vassa'nın e-spor takımından. O geçen karşıdaydı, ona fokus atmak adına denk geldi öyle. Video çektim. Bunu ilk video yapıyorsam eğer şimdi şey yapıyorum. Onu da sonra takıma çektim. Hani kanka ben Lia falan filan. Neyse beraber girelim muhabbeti döndü. Karşıya da Porkatal gelmiş. Güzel, mükemmel bir maç olur diye düşünüyorum. O yüzden sizlere de videoyu almak istedim. Zaten alacaktım videoyu da Porkatal'ın gelmesi daha bir güzel oldu. Elinde de Gus var. Bakalım oynayalım. Minstar birazcık sıkıntı. Oo, Itachi. Ha, bayağı güzel maç olacak. Bu ne la, bu uçuyor. Dayı bu beni döver. Ben buna bir şey yapamam ha. Ayakkabıyı zırh yapsak iyiydi ama. <laughs> Büyü direnci yapmam lazım ayakkabıyı. Dur bakayım, çok zorlarsa yazarım. Değişiriz. Minstar daha kolay. Dairot'la uğraşamam ben. Taş mı girmiş? Yok iyi. Allah'tan flash'ı var. Güzel. Aslan'dan bir skor geldi hocam, gayet iyi. Şimdi bunu bitirdik. Normalde ayakkabıyı bitirmem normal şartlarda ama şu an sıkıntılı da, yapacak bir şey yok. Güzel sapladım. Kestim mi seni? Roger ya. Ah Roger ya. Ah Roger ya. Ah Roger. 3 tane skorum var şurada Roger. Güzelsin. Ona kötü double attık. Tamam güzel. Onu da alabilirsin. Ultisi yok onun ya. Güzelsin dayı. Çok iyi. Başta gelseydi asist hepsinden alırdım ve hepsini keserdik. O minyon almaya geldi değil mi? Tamam, minyon dursun burada ya. Acelemiz ne anasını satayım. Dairot'a zaten bir şey yapamayacağız. Minyonu kesmeyelim boşu boşuna. Tamam güzel, gayet temiz oynadık şu ana kadar. Hop. Güzel WQ'lar vurdum. Bu arada arkadaşlar video kızışmadan şöyle çok temiz bir like atarsanız sevinirim. Böyle videoları seviyorsunuz. Hem sağlam oluyor hem eğlenceli oluyor. Hem çekişmeli oluyor. Her şey güzel oluyor. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler şimdiden. Like atıp abone olmayı unutmayın. Devam edelim dayı. Kaplumbağa aldı eleman. Çok iyi. Ya Roger bir de o kadar güçlü ki şu an. Hani bir ikinci çıkıyorsun. Bir tane kemer yok. Ha, kemer. Onların ikisini aldıktan sonra durdurulamıyor hero. Açılmayacağım. Yani iki tane item bitirene kadar açılmayacağım. Bu Dairot'la uğraşamam. Baksana o da orada bekliyor zaten. 3 level ama. Aa, menzilli mi vuruyor bu? Cık. Kesemem ki. Bir ulti koysa ölürüm ya. Yarı candan fazla vuruyor zaten. Hop yapalım şöyle. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Güzel. Dayı nerelere bir şey sallayalım.
Aldınız mı onu? İyisiniz. Roger şu an gayet iyi başladı oyuna. Onun düşmemesi lazım. Kanka ben seninle uğraşmam. Gus da yok piyasada. Bir anda kafama çökmesinler. Büyü direncim var ama. Aa, Gus tank kasıyor. Niye öyle? Bu ne dayı? Ona da mı ikinci yapacak acaba? Ya bu normal mi bu hasardan bir W ile? Ben bilmiyorum. O Ayşe var bizde. Ayşe! <laughs> Kuframız düşmüş iki kere. Mert, Ayşe eyvah. Bizim gelenler sıkıntılıymış la. Yeni fark ettim onları da. Grogurt yemediğim sürece Dairot ve şeyi kolay kolay ölmem. Dur dayı, Grok var arkada. Şey mi acaba? Eskilerin Itachi'si mi acaba bu? Bir sürü var bu nickten de Porkatal olunca bilmiyorum. O bazen beraber giriyorlardı. Adam ne güzel duvar attı. Ben o arkaya gidersem beni öttürürler. Dur bakalım. Kulem gidecek ama benim. Aynen kanka. Onu ben yemem. Başkası <laughs> yiyebilir. Ben yemem. Dayı şurada Dairot var. Dikkat edin. Mister ve şey öldü. Gayet iyi. Onun ultisi yok aslında la. Oğlum çocuğu bırakmayın la. Niye bırakıyorsunuz çocuğu arada? Yani boş öldü çocuk. Farm olarak öndeyiz ama çok bir farm şey farkı yok. Tamam, kötü combo. Kes bunu. Kötü combo değil de. Çok iyi. Flash ulti attı. Kötü combo atmadı aslında. Dur bakayım. Nata'ya da Oo, Nata da düşmüş. Abi niye bu kadar ayrıyız? Xavier şu an free gibi mi bilmiyorum ama sürekli Xavier'e oynuyorlar. O yüzden birazcık lane'ler düştü. Bizimkilerin hatası. Bizimkilerin hatası dayı. Kanka o seni kesecek gibi ama yine de sen bilirsin. La nereye nereye? Of, of. Dairot beslediniz resmen ya. Az önce adamla farmım aynıydı ya. Ya arkadaş. İkinci almış la. Kemer almış bunu. Porkatal'dan yeni video mu geliyor? Şimdi dayı orada bir şey yok. Ayşe gıdıklamaya çalışıyor. Bir şey çıkmadı oradan da. Ya bu çocuk lane'den ayrılmıyor. En azından midi açın siz. Bu Dairot'a ben kafada tutamıyordum zaten. Şimdi hiç tutamayacağım. Ultisi bitti. Arada kaldı, öldü. Bayağı iyisiniz dayı.
Tamam. Onu aldınız. Roger çok önde de. Güzel. Benim item bitti. Şimdi arkadaşlar mid'e salacağım. Hem büyü var hem Dyrroth'un hasarından kendimi korumak için. O kalkan beni birazcık erken oyunda ayakta tutacak. Ondan sonrasını hallederiz bir şekilde. Buraya gelmeniz lazım. Şunu alsanız nasıl olur? Hiçbir yere gidemiyorum ki abi Dyrroth'tan görüşüm olmadığı için. Boş beleş geziyorlar sürekli. Ha. Tamam keseriz. Ben şunu basayım da bir anda tek atmasın bana. Dayı Gus nerede? Gus'a dikkat. Gus geldi, Gus geldi, Gus. Bozdum kombosunu. Al bunu. Çok iyi. Al kaplumbağayı. Üzerine kılıç toplamasın diye şey yaptım da Roger yine ölmüş. Vallahi dayı ben korumaya çalıştım. Bunu almasak Lord olsa hiçbir şey ifade etmez. Kanka yanımda durun, şuna yardım edin. Dım dım. Oğlum videonun içeriği Vassa'ya kışkırtmaydı. Video nereye geldi anasını satayım. Bu nasıl oldu <laughs> ben anlamadım. Ama neyse güzel oldu. Kanka onu kesebileceğimizi ben sanmıyorum. Oo. Grock'tan ulti bekledi. Tamam al burayı. Oyunu uzatmamamız lazım bu arada. Uzarsa çok sıkıntı. Oh, o varsa hayatta girmem dayı. Ya kaçma sen, keseceğiz ya da. Sen de şöyle saplayalım. Oğlum çok temiz oynuyorum be. Ya ben de hard maç görünce bir ayrı harda bağlıyorum ha. Dur şımarmayalım. Vallaha. Kalkanım var. Teşekkürler Grock. Of. Güzel maç, güzel, keyif alıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Güzel güzel yorumlar atıyorsunuz. Art niyet aramadan bu videoyu izliyorsunuz. Ellerinize sağlık. Gözleriniz umarım güzel bir video izliyordur. Geç başlayacak. Porkatal seri bir tek attı. Oğlum ölmüyor la bu. Onu da sapladım. Gel orada gel. Al dayı Lord. Hızla hızla hızla. Seri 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 hoppa. Oo dur.
İt burayı da. İtemim bitti değil mi benim? Güzel. <laughs> Porkatal'a inat bir tane daha Athena veya parlak çıkayım mı? Xavier de var. Yak yak. Hasar çıkalım. Atlantis alacağım. Ne oluyor orada? Oğlum dur la, bir tank hamle yapsın. Hamlesini yap. Ölmüyor bu arada ha. Bir dakika. Kanka o sana vuruyor. Mata'ya vurabiliyormuş Dyrroth. Ama skill de vurdu galiba. Şimdi arkadaşlar hiçbir kuleyi açamadık. Xavier biraz daha kasarsa cidden sıkıntı yaşamaya başlayacağız. Şuradan çıkalım hemen. Al burayı da dayı. Zınk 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 zınk. Red'ini alalım. Ormanlarını dönelim. Mavisi var. Şunu da al. Ben şurayı iteyim. Ayakkabıyı. Ayakkabı ne alaka ya? Buraya zırh delme yapacağım. Porkatal tank kasıyor bildiğin. Grok var. Dyrroth'ta da şeyler var. Zırh delme iyi o yüzden. İtmeyeceğim ki. Bir yanda ona çöksem Itachi vardır orada. Şöyle içime doğru bir tane sallayayım. Değmedi la, değse giderdim. Mistar vermiş. Tara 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 tara. Öldü. Yani gerek var mıydı bilmiyorum. Ben de biliyordum bir şeyler denemesini ama. Neyse şu an lane'leri itelim. <clears throat> Kill orada giremesinler. Yani bu bir satıştı şu an. Durup dururken sattım maçı. Arada hayvan gibi fark vardı. 7'ye düştü. Lord'u da verirsek oyun dönecek. Sonra bir fight'ı kaybedersek maç bitecek. Ben fullüm abi şu an. Önümde durun, yok edeyim. Evet. Split denesek ne olur bilmiyorum ya. Deneme çocuğum, gel geri. Of. Niye koşuyorsun ki üzerine? Yarı canım var yani. Neden koşuyorsun üzerine? Acayip acayip. Ananı avradım. Aynen Grok. Dayı ölürseniz maç gitti. Ultisi yoktu aslında. Şu Xavier'i bir anda tutmamız lazım. O da gitti. Tamam güzel. Onun da ultisini aldık. Lord öncesi ultisi yok. Beni tekleyebilecek bir Dyrroth var ya. Dur, Dyrroth orada gördüm. Ben şurayı şöyle ittireyim. Bana yönelsinler. Lord'a giremesinler. Neredeler şu an? Ultim de yok. Gelirlerse kaçamam. Tamam. Kule açtım. Sen ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptı ki o? Şöyle koşuş yollarını salladım bir tane. Smite mi attı o? Çok hızlı koşuyor ya. Tamam gir Lord'u al. Bak dayı benim şu Lord öncesi split her zaman işe yaramıştır ya. Vallahi bak adamları buraya çektim. Gittiler Dyrroth orada sattılar. Dyrroth öldü. Lord free oldu. Oyun bile bitebilir hatta. Gel buraya. Farm getiriyorum. Bak gel yanıma. Gel yanıma.
Bir dakika. Minyonu tutmak için yaptı da. Minyon kalmadı. Kesti minyonu. Tamam gel orada gel. Bitmez. Minyon çıkacak. Bizim minyonlar gelene kadar. Kanka bitmez bitmez. Yani dayı bazen oyunu tutmak için ölmen gerek. Yapacak bir şey yok. 16 Lord'u diye bir şey var mıydı la? Canı azalınca bekledi. Ne yapıyor bu? İnşallah canı azalınca bekler de Xavier'i çaldırmaz. Xavier ultisi beklese iyi olacak. Güzel tamam. Ormanlarına dönelim bunların. Zesk orada Xavier'i kesseydi iyiydi ama. Bir de Lord'la beraber iterim. Şöyle yapalım. Güzel. Aradaki fark çok önemli değil artık. Fullendi insanlar zaten. Oo, Lord gitmiş ya. Ya bir tane bakacağız diye unuttuk iyi mi? Neyse ben oraya ultiyle gelirim. Şuraya tutar o. Dayı ölmüyorum. Ay şom ağzıma. İtemlerde bilmiyorum derken öldük. İtemi önermedik. Bayrut öldü. Hop. Ölmedi. Şu Lord içeri girsin artık. Ya Midas'ı keşke önerseydim. Midas nerede? Yani Midas'ım varmış gerçi benim lan. Kapı uçuk. Güzel Gusta gitti. Ama savunurlar mı? Hadi Nata, hadi Nata yapış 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 yapış. Yok mu ulti falan? Tamam bitti yani. Arkadaşlar çok temiz maçtı. Yani herkes güzel oynadı. Sadece Kufra'yı <laughs> birazcık fazla düşürdüler. Herkesin eline sağlık. Art niyet aramadan izleyin arkadaşlar. Artık öyle şeyler yok. Normal bir şekilde açın, izleyin. Ha güzel videoymuş veya kötü videoymuş. Hoşunuza gidiyorsa like atın, gitmiyorsa dislike atın. Ben Vassa'ya kışkırtma diye girmiştim videoya. Adamdan izin de aldım zaten. Onunla beraber temiz bir video çekmeye çalıştık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Amon, Amon artık neyse hoş geldiniz. Karşıda Vassa var. Vassa ile bu Mobile Legends Türkiye şeyinde konuşmuştuk birazcık. Onun da Nata'sı iyi. O da benim global bir olduğumu biliyordu bir zamanlar. O da Nata'da sağlam oynuyor. Şimdi ona birazcık kışkırtma tarzı bir şey yapacağım. Benim olduğumu bilmiyordur muhtemelen. İlk farklı zaten. Bakalım neler olacak. Bir tane yakma kesin alacağım. Nata'nın görünmezliği bozulması açısından. Şuna bir gidelim. Pikimiz güzel gibi ama iki tane Arap var. Yani ne kadar iyi oynarlar, ne olur ne biter hiçbir fikrim yok. Umarım can çekişmeyiz. Dur bakayım. Onu oynayacak mısınız? Birazcık beklerseniz geleceğim ona. Ne yaptınız? Aldınız mı? Peki. 4 olamayacağım ama almasaydınız iyiydi. Leslie'yi çok rahatlatmam gerekecek. Nata onu bayağı bir döver. Yani skill hero'su değil, görünmezliğini de bozamayacağı için. Smite'ı mezara bekletiyoruz arkadaşlar. Smite'ı neden atmadığıma dair hiçbir fikrim yok. Öldü mü o? Ölmedi herhalde.
Yapma be. Ölmesi lazımdı ya. Çok iyi. Tamam güzel. Buradan bir tane skor çıkartamadık ama adamlar... Aa dur, ben niye bunun yanını kesiyorum? Şuraya şöyle yapalım. Karşı ormanda bir şey görünmüyor şu an. Tam o da öldü. Gayet iyi geliyorum. Şimdi eskisi gibi şey muhabbeti yok. Hani şu çime pusayım. Nata gelecek zaten. Muhabbeti yok çünkü görünmez oluyor ultiyle. Görünmezliği de bozulmuyor biliyorsunuz. Şuradan ben gideyim abi. Karşı ormanda beyin vardı. Onu bir tık düşürmüşken aslında kaplumbağaya başlayabiliriz hemen. Gel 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 gel. Bu arada arkadaşlar video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Hop yapalım. Ama bana yardıma gelin. Beyin ultiyle alır çünkü bunu. Yavrum senin açılmaman lazım. Ona da seni keser yoksa. Al işte. Aha. Tamam ya bunu. Mavi al. Mavi de alamayabilirim şu an. Smite'im yok ama rakibin almasından iyidir. Rakip ormancının. Tamam. Kim aldı bilmiyorum. Çıkacağım oradan. Şuradan kendi ormanlarıma gideceğim hemen. Nata ne oldu dayı? Nata Leslie'yi kesememiş. Tamam güzel. Ölecek ama ya. Aa, yanlış oynadı. Niye ölmedi bu? Smite'ı da yanlış aldık. Ulan yakma alsaydım var ya. Daha bir güzel olurdu ama neyse sıkıntı yok. Ormanlarımın hiçbirini dönemedim şu an Nata'ya geleceğim diye. Kendimi birazcık geri düşürdüm. Onun yüzden onu bir toparlamam gerekiyor. Smite artık değişemiyoruz değil mi? Tüh, keşke ona göre bir şey yapsaydık ya. Karşı beyin ne alemde? Abi acele ettik. İtemleri falan hiç düzgün ayarlamadım ya. Keşke hızlı dönebileceğim düzende yapsaydım. Neyse dur ya, şu itemi bitirelim, yapacak bir şey yok artık. Gidelim redimizi alalım. Dur bakayım, bizim Joy ölüyken Nata oradan para alabilir. Gidelim hemen şuraya. Şurayı savunalım. Şimdi kaplumbağa var, benim smite'ım yok. Tam Nata buraya devam etmedi. Sal burayı. Farmımız iyi. Onda sıkıntı yok da. Orman oynamayı o şeyi unutmuşum ya. Orman oynamayı. İtemleri falan hep yanlış yaptık. Keşke şunu bir çıksaydım başta da. Zesk ulti yoktur. Az önce atmıştı onu. Güzel. Zesk'in alev atışını da aldık. Şuradan bir Nata'ya gitmeliyim. Önce parlayan alsam. Şu şeyi alayım. Saldırı hızının şeyini alayım. Ondan sonra çıkacağım arkadaşlar.
Orada. Tamam. Ya ne yapıyorsun? Öyle bir giriş mi var oğlum? Minyonları çok önden alıyoruz. Bir tık geri gel. Şu midi zorlasak ne olur böyle bir anda? Bane de gelir buraya. Buraya illaki biri gelecek. Birini burada kaparım gibi ama. Dur, bu tek yemez. O öldü, gayet iyi. Abi şu Amon'un bu muhabbeti çok iyi ya. Bulduğunu indiriyor da. Ben Vassa'yı fokus atacaktım. Vassa'ya hiç gidemiyorum ki ben. Sürekli bir yerlerde bir şeyler dönüyor. Yalnız gördünüz değil mi benim saçma hasarı? Bir tane item dokun tek. Yani saçmalık. Ama şimdi bir kaçırdığımız zaman eleman gidiyor. At bana. Ha, ultim yokmuş lan, ben de ulti spamlıyorum. Tamam. <clears throat> Mavi var burada. Dayı bak buradan stay yapar. Angela'nın kafasına bir koyarım. Dur hatta bir deneyeyim onu. Sana denk geldi. Hop. <laughs> Tek mi yedi o, ben mi yanlış gördüm? Oğlum canı full değil miydi onun? <laughs> Ya bu nasıl bir hero ya? Allah aşkına bu nasıl bir hero? Ya biri vurdu mu bilmiyorum bak, tam dikkat edemedim. Ama dayı yani fulldü canı ya. Ben de beraber aynı anda biri vurmadıysa o çocuğa yazık oldu. Ya böyle bir hasar olabilir mi? Yani şöyle şimdi Zeske falan fokus çok atmayacağım arkadaşlar. Zeske fokus atarsak kesememe ihtimalimiz var o çocuğu. Ben üstteyken şunu şey yapalım. Ya Vassa'ya fokus atamadık hiç ya. Neyse ne yapalım. Bir tane Zhonya alacağım bu arada. Bizim kule gitmemişken şöyle hop yapalım. Kulemizi savunalım. Desteğe gel kardeşim. Al sen buraları. Gerçi kestik biz. Neyini alsın adam. Ya Nata diyorum ya, alta gidiyorum üstten çıkıyor. Üste gidiyorum alttan çıkıyor. Şimdi de altta çocuk. Ama ölüyor. Yani ben kesemesem de başkası kesiyor. Birini kesip ölüyor yani. Şurada bir tur daha pusacağım. Buradan biri geçmeye kalkarsa ölür abi. Menzilimiz yetmedi. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir görünmez olsam. Peki. Alev atışından dolayı kesemedik onu. Bir ulti koysak yamulacak ama vuramıyoruz ki arkadaş. Menzili minnacık. Dur, Nata gelebilir arkadan. Dikkat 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 dikkat. Ölmeyelim. Güzel, bizim Joy orayı yok etti. Çıkacağım geri. Şuralardan da canı dolduralım hafiften. Nata bir yerlerden arkalamasın bizi. Full hasar gideceğim arkadaşlar. Hiç... Aa, buna da ikinci diyorum. Yeni item ne güzel giderdi ya.
Güzel. Smite falan gerek yoktu. Ulti smite yapabilirdim ama. Şimdi birilerini tekleme zamanı. Attın W. Geldi W. Hop dedin. Ama çok arkadalar. Şu an böyle üzerlerine atlarsam ufak bir slow'a ben de giderim. Ey bana sekecek. Şu Nata'yı bir yerde bulsam aslında çok güzel olacak da nerede bulacağım? Ya bunu kes ya. Bunu tarede. Oo, o ne? Vassa yok oldum Vassa. <laughs> Oğlum ben niye bu kadar çok vuruyorum? Bir tane de sana vurayım, sen de vur. 3'te 3. Aha penta geliyor. Geldim. Penta olmaz da manyak olabilir şunu yakalarsam. Hop. Olmadı değil mi? Manyağımı vermedi. Lord gidiyor. Oyun bitti mi bu arada? O da onu kesti. Oğlum bu hero niye bu kadar güçlü? <laughs> Şöyle görünmez olsak, zınk yapsak. O anda tek yedik. Bundan bahsediyorum işte. Arada kaldığınız an gittiniz arkadaşlar. Joy yapıştırdı siteyi. Hop bir ulti. Zınk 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 zınk. Yok oldular. Ben de şu yeni item ne ya? Zhonya alsam mı acaba? Joy'umuz güzel oynuyor. Ellerine sağlık. Zaten 6000 MMR kasmıştı. Çok değil de. Yine de iyi kasmış. Global birler şu an 9000 MMR'da. 10.000 yapan bile vardır hatta. Dur bakayım. Nata'yı üstte bir yerde yakalayabilirim. Üste gelecek bence. Şöyle yapsak. Haydi. Geliyor olman lazım şu an. Bekliyorum telefonun başında. Sen değil ya. Sen nereden çıktın? Neyse onu da tekleriz. Azıcık yaklaşsın da. Onda büyü direnci var. Bu niye benden hızlı? Nata da buralarda bu arada. Nereye kayboldu ki o? Güzel. Geldi oradan. Onda ne var? Athena var. Bir de ayakkabıyı da büyü direnci almış. O yüzden ölmedi zaten. Yoksa onun amel defteri çoktan kapanmıştı da. Yapacak bir şey yok. Nata da vardı zaten. Ya belliydi Nata'nın orada olduğu. Nata akıllılık yaptı. Görüş bekledi. Hani pusacağımı düşündü oralara. Onu beyin düşünmedi. Ben de salak değilim anasını satayım. Nata'nın orada olduğunu biliyorum. Yani beynin düşüncesizliğine Nata'da fight kaybettiler burada. Yoksa Nata gayet mantıklı düşündü orada. Yetmedi lan.
Kagura ulti atmadın mı? Bir kaldı canım. Heh, iyi öldü. Ya ben Kagura ulti atar diye Zhonya bastım da atmadı. Bitti mi lan oyun? Durdu, beni kesme. Oyun bitti ki yani. Beni niye kestiniz? Arkadaşlar istediğimi çok yapamadım ama yani full onu oynamakta amacım. O da sabit oynamadı hiçbir yerde. Hani yer değiştiler, alta gitti, üste gitti. O üste diye üste gittim, altta çıktı. Altta diye alta gittim, <laughs> üste çıktı. Neyse, güzel bir maçtı. Eline sağlık. Gayet temiz oynadı ama takımı kaç girdi bilmiyorum. Takımı kötüydü, iyi değildi. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Vassayla aram iyi bu arada. Ekstra bir düşünce düşünerek izlemeyin videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.